Aleyküm arkadaşlar. Yine geldik Mardin'e. Mesut Hakan kardeşimiz sağ olsun bizi getirdi. Değerli abimizin Aydın abinin yanına. Aydın abi de eski bir kuşçu abimiz. Şu an burada sitede oturuyor. Yeri olmadığından dolayı mecburi buranın içinde kuşlarını besliyor. Buranın içinde besliyor. Kuşlar da bayağı bayağı çoğalmış. Çoğaldığı için bina sakinleri de rahatsız olmuşlar. Bina sakinleri şikayetçi olmuş. Biz de geldik, götürebildiğimiz kadarını, götürebileceğimiz kadarını aldık. İnşallah Allah kısmet ederse bir dahaki sefere de geleceğiz. Kalanların da çoğunluğunu götüreceğiz. Aydın abiye bir 4-5 takım kalsa merakını giderse yeterdir.
Aynen.
Ve o Aydın abiyle işlerimize göre bunlar Veysel Temur muydu?
Veysel
Veysel Temi'nin
İbrahim Çiçek.
kuşları var. Ama Cabbar dayının kuşları var.
İbrahim Çiçek.
İbrahim Çiçek'in kuşları var. Bir de Hakan'ın babasının da onun da kuşları burada var.
Mesut Hakan. Babasının da onun da.
Anlayacağımız kuşlarımız beş kalemdir. Beş soydan gelmedir.
Hepsi aynı, aynı bir soydan.
Bunlar kimileri biri birine eşleşmiş, kimileri olduğu gibi öz olarak kalmış, kimileri birbirleriyle eşleşmiş.
Aynen, aynen.
Bu büyük efsane kuşların çarpışmalarıyla meydana gelen kuşlardır.
Aynen.
Biz bu kuşlara çok kıymet verdiğimiz için böyle kuşlarımızı bu şekil ayırdık. Böyle bu şekilden ayırdık kuşlarımızı. Fazla öyle kalabalık olmasınlar. Yaklaşık 60 tane üstü kuş götüreceğiz. 60 üstü kuş götüreceğiz. Böyle bu şekil ayırmışız. Böyle takım takım bize yardımcı olmuşlar. Ayırmışız burada. Allah rahmet etsin İbrahim abinin mesela açık dumanlı dumanlarından vardır. Onların dumanlarından vardır.
Beyazları da var.
Siliklerinden var. Bir takım da beyazları vardır.
Beyazları kolidedir.
Allah nurlar içinde yatırsın.
Beyazlar buradadır ha.
Ha. Çok böyle
Çok sert bir karton.
maşallah.
Tam bir sevkiyat kartonu var ya.
Böyle rahmetlinin kuşlarından, beyazlarından, yine öyle onun özel kuşlarından bir takım böyle buraya ayırdığımız kuşlardır. Yani öyle kısacası fazla lafa gerek yok. Efsaneleri toplamışız.
Hepsi takım takım.
Araplardan gelme kuş.
Çakmaklar Araplardan,
O dişileri göster.
He, Nuhudin'in yavrularıdır.
Araplardan gelmedir. Böyle güzel elə iki takım gökmeneklerden elə ayırdıklarımızdır. Maşallah.
Bunlar da benim mavilerden gelmedir.
Senin mavilerinden gelmedi.
Aynen.
Arkadaşlar bak bunlar da hep Hakan'ın mavilerinden gelmedir.
Aynen.
Çoğunlukta Hakan bu kuşları uçuruyor. Hakan bilir bu kuşları tanır.
Aynen.
O efsane erkek nerede?
Burada.
Orada o
Orada orada orada.
Bak
Dişiyi de o şeyi de.
özellikle ayırdığım erkek dişi burada.
Bunlar da damızlıklardan bir takım. Bu takım damızlığı da kısmet olsa belki biz kendimize ayırırız.
Şunlara bir bak abi.
Tabii kümesimizde yer olursa.
Olursa olur, olmazsa bunları alan kişi mutlaka ve mutlaka yavrusunu uçurur.
Abi zaten kuşlar hepsi bir soydur.
Zaten kuşlar hep bir soydur.
Tarihi eser kuşlardır onlar.
Hep birbirlerine akrabalarıdır. Hep tarihi eserdirler.
Aynen.
Yani hepsi aynı damardır hemen hemen ha.
Hemen hemen hepsi aynı damardırlar.
Hemen hemen hepsi birbirinden çıkma.
Hepsi birbirlerinden çıkma muazzam kuşlardır.
Şurayı da bir göster abi.
Evet, daha orada da kuşlarımız var.
Bak abi bunlar hepsi benim mavilerden gelme.
Abi maşallah böyle gördüğünüz gibi bunlar hepsi böyle tarihi antika kuşlar. Hepsi seçmece.
Yani
Böyle Mardin'in
Bu kuşları da merak edenler
bunlar
Ha.
Mesut Hakan'ın sayfasına da girip
aynen.
Emin abi Allah'tan da elime tutmamışım hayvanları.
Mesut, evet, doğrudur. Bak Aydın abi deyip kıymıyorum elime tutmaya.
Bak. Vallahi tutmamışım.
Mesut Hakan'ın sayfasında da izleyebilirler.
Yani elime tutmamışım bu hayvanları.
Burada Aydın abi çok sevdiği, çok mütevazi kardeşlerine kuşlarını veriyor.
Ha vallahi.
Diyor.
Vallahi uçurmuşuz yapıyorlar da. Yani 20-25 yani 30 metre çıkan var, 20 metre çıkan var.
Evet. Evet. Böyle takla oranları kaçtır Aydın abi?
Ulan ya şimdi yarıda şey oluyordu 3-4 tane 5 tane ama çıkıyordu ya.
Çıkıyordu.
Aynen.
Eyvallah abim. Abi Aydın abi çok metrajlı değil, ben bilmem.
Yani ben
Kuşlarım uzun metrajlıdırlar.
aynen.
Siz 25-30 metre sayın. İşlerinde 20 metre giden de olur. 30 metre giden de olur.
Yani şimdi bunların ekserisi
Aynen öyle. Ben bunlardan sinekli mavi götürdüm. Yani dedeler bunlardır.
vallahi işte götürdü.
Torun götürdüm ondan.
Kaç baş yapıyordu.
Evet.
Yani 30 üzeri baş yapıyordu. Hep geceye de kalıyordu kuş.
Vallahi kuş
Yani
Maşallah.
böyleydi. Aynı bu şeydir vallahi.
30 üzeri çıkıyordu. Dehşet.
30 üzeri.
Ha vallahi.
Aynen şu maviydi.
30 metre üzeri seferi de vardı.
Aynen. Kuş çok güzeldi. Geri getirdim abiye dedim.
Bu gökbeneklilerden değil.
Yavrusunu al. Aralarında olabilir belki.
Belki de oralarda vardır, vardır.
He, belki aralarından bir tanesidir.
Uçurduğu ne?
He he. Çok geceye bıraktığım için dedim kaybolacak, geri getirdim.
He, uçurduğun da aralarında olabilir diye.
Götürdü ya
Anladım.
He, geri getirdim onu.
vallahi.
Aralarında olabilir. Sinekli bir mavi.
Evet.
Söküktür zaten.
Evet.
Yani kuşlar hepsi hemen hemen hepsi çoğu bizim kuşlardandır.
Maşallah.
Yani 5 kalem kuştur. Yani hepsi de yani eski merakçıların kuşlarıdır. Sağdan soldan gelme kuş yok.
Zaten
Yok yok.
Hepsi
saydığınız isimlere ben bakıyorum.
aynen.
Bizim dışarıdan hiç kuş yok.
Vesi Tamu mesela biz Diyarbakır'da mesela ismini çok duymuşum.
Hepsi yaşlı başlı büyük insanlar.
Yaşlı başlı büyüğümüz, bizim pirlerimiz.
Aynen öyle.
Cabbar Ami gene öyle.
Mardin hakem heyetlerinden.
Allah rahmet etsin İbrahim Çiçek'i.
İbrahim Çiçek aynen.
Ya Almanya'da bile tanımayan yok adamı ya mesela.
Doğrudur, doğrudur.
Bu saydığınız adamları.
Bak dumanlar mesela onların devamıdır.
He.
Abisiydi abi o çok abisiydi.
Aynen. Abi yani valla memleket anlayacağını anlasın.
Abi vallahi çok güzel kuş götürdün.
He.
Hayrını gör.
Allah peygamber razı
Alan kişi
Vallahi da pişman
olsun.
gerçekten
olmayacak inşallah.
Alanlar da inşallah pişman olmayacak, bin hayırını görsün.
bin hayrını görsünler. Güzel kuşlardır.
Yalnız bu kuşlarımızın %95'i hepsi gördüğünüz gibi burada damızlıktır arkadaşlar.
Ha, burada da çekebilirsin ha.
Burası uçum yeri yoktur.
Damızlık uçum yeri olmuyor. Hepsi apartmandır.
Burası damızlık yeridir.
Göster yeri göster bak.
Ben iyi kuş beslemek isteyem, yavrusunu alıp uçurmak isteyem diyenler kendine kaçırmasın.
Ya baksana.
Baba hangisini göster, hangisini göstermiyor.
Ya vallahi ya. Hangisine bakak, hangisine bakmıyor.
Abi hepsi eski kuştur
Maşallah yani dişiler bak şu.
He.
eski.
Ha, şu dişilere bak.
Bunlar bu
Eski kuş eski eski.
Bak erkek gibi bak.
taraf dişileri ayırmışık.
Vallahi eski.
Görüyor musun dişileri maşallah.
Bu tarafta da erkeklerimizi ayırmışık.
Ya vallahi Emin abi kıyamıyorsan hangisini vereceksin?
Abi kuşlarımızı hepsini de böyle kalem kalem ayırdık.
He.
Aynen bak.
Yani zaten mesela
Uçurduğum belki bu olabilir. Bak böyle bu tarzda.
evet.
Bu tarz ya bu tarz.
He.
Yo demek istediğim anlatmaya mesela gerek yok. Yani zaten kuştan anlayanlar, kuşu bilenler böyle kuşa baksa,
Bak abi. Gerçekten bak. Biz tuttuk biraz hırpalandı kuşlar bak.
Ha.
böyle kuşa baksalar,
Vallahi daha tutmamışım elime Mesut abi.
Ha bak.
he, maşallah.
Elime tutmamışım kuşları.
Kuşlara bak abi.
Bu tarz kuşlardır. Abi mesela Allah star etsin. Vallahi ben çok beğenmişim. İnşallah alan abi kardeşlerimiz abinin xeyrini görür. Ya böyle bu tarihi eser kuşlar. Yemin ediyorum biz bazen mesela diyoruz belki güzel kuş piyasada kalmamış.
Var abi var.
Ama böyle gördüğünüz gibi
<laughs>
Benim piyasa kuşu değildir bu Allah'a şükür.
yani piyasa derken mesela ben öyle
Bak Emin abi dur sana bir mavi göstereceğim bak.
Dost. Güzel dost arkadaşlardan.
gel, evet.
Bak beyaz gaga mavi.
Güzel dostlarımızda ne güzel kuşlar mesela çıkıyor.
Şuna bak. Heh.
Antika kuşlar çıkıyor mesela.
Tut bak antika kuş.
Kuşa bak hele.
Farklı farklı güzel maşallah.
Böyle Türk kuş yani Mardin'de bulamazsın beyaz gaga mavi.
Bulunmuyor, gerçekten bulunmuyor.
Şimdi yok.
Evet.
Şimdi yok.
Bulunmaz kuşları bulduk.
Evet.
Artık yani daha takdir camiaya kalmış. Herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun. Kendinize de iyi bakın.
Şunu da bir göster. Öyle bu da benim açıklardan gelme kuşlar.
O açık, açık kalıp miski dediğimiz miskilerdir.
Bunu zaten getirip yumurtaya yatmıştı. Bunu öyle saklanmıştı, öyle çıkardım
Bunu nereden aldınız?
Heh.
getirdim.
Bunu heh, buradan şuraya bırak abi.
Çıkardınız buradan mı?
Abim tüm camiaya selam olsun. Gördüğünüz gibi abi muazzam kuşların peşindeyiz.
Vallahi dayanamıyorum ya. Hangisini göstereyim ya?
Ana onu göster bak.
Ha, maşallah maşallah.
Hele hangisini göstereyim ya?
Dumanlar bak. Bu da bizim Arap'tan dumanlar yoksa dumanlardan.
Vallahi bilmiyoruz artık.
Arap soyundan gelen, bizim
Hepsi karışmış.
Hele bak hele ya.
Arapların soyundan gelen. Bak.
Kuşlara bak hele. Vallahi tarihi eserdir hepsi.
Aynen bu da bizim Araplardan gelme.
Emin abi insan kıyamıyor satacak ha.
Ha vallahi insanı yeri olsa samimi diyeyim insan böyle görüyor bu kadar güzelleri.
Bak abi. Bunlar rahmetli İbrahim Çiçek'in kuşları bak.
İnsan istiyor ki kenar birinden bir iki takım insan kendine ayıra.
Ama o bizim Araplardan gelme.
O İbrahim Çekin'dir.
Heh.
Bu İbrahim abiden, bu Araplardan gelmedir.
Bak. Aynen. Bizim Araplardan gelme o.
Tanıyağın bunun kuyruğunun kenarı şişedir. Bu Araplardan gelmedir, bu İbrahim abiden gelmedir tanıyağın.
Aynen. Bak zaten bunların altında beyaz gelir. Fark ettiysen bak.
Vallahi hepsi aynı damardır hemen hemen.
Benek.
Hatta bir takım beyazı var.
Heh.
Bir takım beyaz vermiş.
Beneklidirler.
Ha, erkeğe bak maşallah.
Abi camia selam olsun. Kendinize iyi bakın, selametle kalın.
Abi gördüğünüz gibi.
Yolumuz uzundur. Daha Diyarbakır'a gideceğiz, bunları dizeceğiz, ayıracağız.
Yolun açık olsun.
Tüm camiaya selam olsun abi. Allah'a emanet olun.
Abi bu akşam saat 9'da YouTube'da Emin Yahşi sayfasında mezata atılacak olan kuşlarımızın tanıtımını da yaptık. Rabbime emanet olun. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın abi.
Abi oraya gittiğimde